Daha önce zaten oyuncu olarak oynuyordum.
Nerede oynadığınızı da söyle abi.
İnegölspor'da oynadım. E, yerel kulüpte, yerel kulüplerde oynadım. E, zaten bir futbol sever olarak hem de mobilyacı olarak nasıl böyle bir e, iş yapabilirim, futbol takımlarına nasıl hitap edebilirim derken e, düşündük düşündük. Stat şeklinde yatak tasarlamayı düşündük. Ve bunu da başardığımıza inanıyorum.
Gel. Gelen bu halledin yatak odası. Oo, Ertuğrul seninkine benziyor. Buna benziyor Beşiktaş'ta da.
E, Almanya'ya, e, Irak'a, e, Fransa'ya, İngiltere'ye, bu, bu tip ülkelere, mağazalara gönderdik. Talepler henüz çok yeni olduğu için talepler bekliyoruz bununla ilgili. Diğer takımlarla ilgili de mesela şu anda Barcelona'yı, Real Madrid'i ve Türkiye'deki üç büyük kulüpte başladık bu işi yapmaya. Ama e, Avrupa'da da diğer büyük kulüplere de çalışmak istiyoruz bununla ilgili renkler konusunda. Mesela özellikle buna çalıştık. Bu iki yatağa şöyle çalıştık. Bu tamamen bu kadar böldüğümüz zaman